Günaydın. Bugün beraber bir şeyler hazırlayalım kahvaltıya ama bu detoks suyu gibi olsun dedim. Neyse uzatmayayım. Geç kalacağım çünkü yarım saat sonra bir toplantımız var. Ona hazırlanmam gerekiyor ve saat şu an on buçuk. Süper. Son dakika bir şey yapmaya bayılırım. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Selam dostlarım. Durun şimdi siz şöyle koyacağım. Tripodumu bulamadım. Bitirdim. Burada bulaşığı kaldı. Çok kötü gözüküyor bitince. Ee, şimdi saçım başımı bir toplayacağım. Elim ayağıma dolaşmaması için ve yapılacakları hemen yapmaya başlayacağım. Ama önce bir kahve yapacağız beraber. Bir üstümü değişeyim. Şu peluşumdan bir kurtulayım. Ee, saçımı toplayayım. Ondan sonra geleyim beraber bir kahve yapalım. Laptopu açıp işimizin başına koyulalım. Bazı şeyler telefondan halledeceğim. Ama bilgisayardan halledebildiklerimi öncelikle yapayım. Daha sonra sizi kapatıp telefondan işlerimi halledeceğim. Daha sonra inşallah yoga yapacağız. Zamanımız yeterse de bu akşam arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Ama yetmezse sonra artık o da başka bir güne. Çünkü şöyle bir listemiz var. Ve bu listenin şurası bana ait değil ama şu kısmı bana ait. Dur kapatmayayım, kaybolur sonra bir de. Şimdi ben bu bulaşıkları toparlayayım, içeri götüreyim, hazırlanayım, geliyorum. Hemen geliyorum. Sizin için bir saniye.
Evet. E, üstümü değiştireceğim diye peluş çıkarıp geldim dostlar. Şimdi canım soğukkahve çekti. Şöyle bir yem, Allah akmış. Bir yemek kaşığı kadar granül kahve. Granül. <laughs> Bizdeki şuymuş. Nescafe'nin şusu. Tadı da güzel gayet. Sonra böyle çok az su ısıttım. O suyu böyle içine koyuyorum. Bunu çözündürüyorum. Bu kadar diyormuşum. Sonra sütü bardağa aldım. Hadi bugün şov olsun deyip sütü köpürttüm. Neyle? French press'le. Böyle çok hafif süt koyuyoruz. Sonra böyle gerçekten beş saniye falan böyle fıçık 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 yaptığımızda süt şu kadar bir köpük var gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu kahveyi iyice çözündürüyorum. Şöyle. Tamam, bu çözündü. Tamam. Şimdi buzlarımızı da ekleyelim içerisine. Kahvemizi içine döküyoruz. Bu görsel şöleni izleyin isterdim. Özür dilerim. Ve hazır. Afiyet olsun. Hazır değil. Hı. Afiyet olsun. Şimdi notlarımı buradan buraya geçireceğim. Düzenli bir şekilde ne yapacağımı. Daha sonra bilgisayardan işlerimi halledeceğim. Ve kötü manzara, yani hava çok kötü. Neyse. Moral, moral bozmak yok. Bu tarafı bakın yine bir garip oldu. Şöyle dursun. Şöyle yapsak. Hı, çok belli değil. Tamam. Şimdi sizi ben bir uzağa koyayım. Ben çalışırken siz de benimle işlerinizi halledebilirsiniz varsa. Hemen ben şunları şuraya bir geçireyim. Sonra görüşürüz o zaman. Hoşçakalın şimdilik.
Yaptım. Saat şu an dördü yirmi beş geçiyor tam olarak. Az önce yine yemeğimi yedim. Öğle yemeğimi. Taze fasulye vardı. Onu yedim. Ee, yanına da yoğurt aldım. Durun sizi şöyle koysam nasıl olur? Tamam, bence süper olur. Ee, birazcık bulaşık makinesi sesi geliyor olabilir. Çünkü bulaşıkları çalıştırdım. Geri kalanları elimde yıkadım. Ocak çok pislenmiş. Şimdi onu temizleyeceğim. Sonra bir Türk kahvesi yapacağız ve işlere kaldığı yerden devam edeceğiz. Ee, bugün biraz yoğundu ve devam ediyor. Daha yarısı falan bitti diyebilirim. Sizi durdurdum. Çok sıkılmamanız adına bir güncelleyeyim dedim. Şimdi ben sizi böyle bırakacağım. Ocağı göstermeyeyim. Çok kötü durumda. Ocağı bir temizleyeyim. Duvarları da belki bir silerim. Onları da yağ sıçramış. Geliyorum hemen. O zaman sizi çeviriyorum. Size iyi seyirler. Bana da kolay gelsin. Tamam. Tamamız galiba. Annem aradı da az önce dostlarım. Elimi acıttım. Ondan e, sizi geri açmayı unuttum. Şimdi ocağı sildim. Hemen kahvemi yapıyorum. Geçiyorum. Çalışma masama işlerimi hallediyorum. Sonra sizle buluşuyoruz. Belki siz yokken oje sürerim. En son böyle baz gibi sürmüştüm. Söylemiş miydim? Süremedim bir türlü ojaya. Oje sürebilirim. Şimdi bir Türk kahvesi hazırlayayım kendime. Görüşürüz. Birkaç saniye sonra görüşürüz. Bir şey diyeceğim. Saat şu an yedi buçuk ve ben hala <coughs> Ölüyordum, pardon. Buradayım. Ee, sizi hiç güncellemedim çünkü bayağı dalmışım. Bir ara yetiştiremeyeceğim diye ölüyordum bazı şeyleri. Neyse, şimdilik çok az bir şey kaldı. Yemek yiyeceğiz birazdan ve yemekten sonra devam edeceğim. Şimdilik bugün kapatayım. Yarın belki sabahtan açarım çünkü yarın da küçük küçük kargoya gideceğim. Bir işim yok. Yarın bir tık daha boş olacağım gibi. Bakalım. Şimdilik bu kadar dostlarım. O zaman yarın sabah görüşürüz diyorum. Şuramı <laughs> öptüm ama. Belki bu videoyu editlemeye başlarım. Belki. Belki.